Gitti yine ışık. Ya bu neden böyle oluyor ya? Neyse. İyi değil mi böyle? Ben tripodu değiştireceğim. Hiç de bir şey yapmadım. Çıktı. <laughs> Saç rengimi çok istiyorum. Değiştirmeyi çok düşünüyorum. Dedim diyorum ki böyle ara ara geliyor sarı yapayım. Ama olmuyor. Bana yakışmıyor çünkü sarı. Yakışacak oldu ya böyle yakışacağını bilseydim şu an gider yaptırırdım sarıyı. Çok hoşuma gidiyor ama böyle sarı saçlılar. Okula dönmeyeceğim. Yani hosteslik yapmayacağım. Bilmiyorum. Yani şu an başka bir hayalim var. Onu gerçekleştirmeye çalışacağım. Eğer o olmazsa, onu baktım işte yapamıyorum, istemiyorum, vazgeçersem o zaman hosteslik yaparım. Yani okurum. Okuluma geri dönerim. Ne çalıyor?
Seni bir kere görsem belki rahatlar içim.
Bakır'da gördüm bir tane, bir kız gördüm dün falan.
Yıllar oldu görmedim, belki de biraz özledim.
Çok hoşuma gitti dedim ama bilmiyorum. Siyah ya benim rengim.
Nasıl sevdaysa ancak kalbimi dağladım.
Biliyorsunuz siyah yani.
Seni kaybedip ağladım. Üstümden sanki trenler geçti, yine el salladım. Belki sen varsın diye, belki duyarsın diye, beni anlarsın,
Aşkım ne yorumu görmedim.
ah yetmedi mi be? Belki sen varsın diye, belki duyarsın diye,
Aşkım yorumumu okumuyorsun diyorsun ama yorumun yok.
soru sormazsın, ah yetmedi mi be?
Sosyal medyayı iş olarak yapmayı düşünmüyorum. Yani şey açısından ne anlamda bin şey yaptığını anlamadım ama yani aktif olurum beraber burada zaman geçiriyoruz. Ama asıl işim yani sosyal medya olmayacak. İstediğim. Evet chat biraz beni
Bir yere varacak halim yok, saatim geç oldu.
neyse.
Buradan kaçabilenler gitmiş çok
Anneannemi hiç sürmemiş.
Nereye gizlenmiş
Sizi nasıl unutayım, saçmalamayın.
çoğumuzun berbat
Buradayım yani, bir yere gitmiyorum. Ama
Birden durdum bak
asıl işim sosyal medya olmaz yani.
afalladım. Çünkü sen varsın, orada sen varsın diye.
O anlamda dedim. Boyum 1.68. 1.70.
Ah yetmedi mi be? Belki sen varsın diye.
Survivor izlemiyorum. Yayın açarız aşkım.
Anlarsın, soru sormazsın. Ah yetmedi mi be?
Yağmur, unutmayacağım seni. Niye unutayım? Buradayım, bir yere gitmiyorum. Aa. Beyaz kalp, teşekkürler. Ay pardon. Makarnacı. Evet, o da var değil mi? Makarnacı da olabilir. Teşekkür ederim. Siz de hep mutlu olun. Umarım hep beraber hep mutlu oluruz.
Gel, saklanacak bir
Beyaz. Emircan ben dinlemiyorum ama açayım. 20 yaşındayım bu arada.
Sen benim sırdaşım ol. Bak ne kaldı inadımdan, seni soludum dumanından. Sen benim yanlışım ol. Belki sen varsın.
Açtım bu. Bu değil mi? Aşkım ben devam etmeyeceğim o seslik bölümüne ama çok güzel bir bölüm. Sen okumayı istiyorsan bence çok güzel bir şey karar vermişsin. Çok güzel. Dersleri de çok güzel.
Soluklansam diyorsun.
Oku bence yani. Güzel bir karar olur. Aa bir dakika.
Hatır için
Buradan müzik mi açılıyor?
fazlasını yapmalısın. Yoksa gece
Sensor Girl. Teşekkürler.
kapkaranlık olacaksın.
Saçımı nasıl yaptım? Maşa yaptım aşkım sadece. Maşayı benim maşam büyük maşa. Kalın maşalar oluyor ya onlardan. İnce maşa değil. İnce maşa sevmiyorum ben. Kalın maşayla şöyle ikiye ayırıyorum saçımı. Ondan sonra bu kadar. Bir gün beraber yaparız.
Geçecek bu gidişle. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte.
Yağmur sensin güzel.
Fırtınası korkuyorum ne var? Düşe kalka büyüyorum
İşte.
Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle.
Teşekkür ederim. Deri ceketin şey, Zara deri ceket mi? Large aşkım. Ben onu büyük olsun diye large aldım da bence yani mesela şey gibi düşün. Normalde ben small giyiyorum. Large aldım ama medium alsam daha iyiydi. Ki zaten oversize çünkü bir ceket yani kendi şeyinden. Çok büyük almana gerek yok. Bedenini alabilirsin ya da max bir beden büyük al bence.
Gider bilmem ama yürüyorum işte.
Kalp yapayım.
Vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne
Gözükmüyor.
Düşe kalka büyüyorum işte. Biraz yaram
Yeşil montum da Zara. Erkek reyonuydu ama o. Bir de bitti galiba.
Bilmem ama yürüyorum işte.
Güzel yaptın mı kalp?
Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var.
Tatil etmeyi düşünmüyorum. Tatil.
Kalka büyüyorum
Şu anlık.
Biraz yaram var.
Dün akşam geldim. Dün akşam çok geç geldik.
Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle.
<laughs> Şeker bayramında beni yeme, tamam mı? Şeker bayramında şeker toplayacak mısınız? Eskiden toplardık. Ben topluyordum küçükken.
Ben
Ama artık öyle bir şey yok galiba.
asıl
Dur şarkı değiştireceğim. Ne açalım?
Ben senin meclisinde
<gasps> Ben onu unuttum. Bu arada nasıl unuttum biliyor musun? Buldum aslında. Ve çok güzel bir şey buldum. Hello Kitty'li, inanamazsın ama şey birazcık zor galiba. Yani öyle gözüküyor. Zor gözüküyor. Ben onu sana atayım. Yapamam dersen, hani zor dersen şey başka bir şey bulurum. Geldim geldim. Güzel mi?
Berkay mı geldi?
Deniz koy, gemiler batsın.
Hoş geldin Berkay. Görmedim ama. Ne açsak? Evet, arama geldi, o yüzden dondu, düzeldi şimdi. Ah. Niye hiç aklıma gelmiyor?
Ben senin kasvetinde asıl mevzu değilim.
Ay tamam, buldum.
Ah değil. Ben senin meclisinde muyum değilim.
Bulmamış. Lens yok şu an gözümde de lens alacağım. Mavi lens alacağım. Aşkım sen ne yapıyorsun? Dur bakayım. Davet at bana.
Birkaç isyan astım duvarına uzatmadı.
Mavi alacağım. Mavi istiyorum. Bir gönül davası anlatsam.
Şişelere deniz koy, gemiler batsın, bir gönül davası anlatsam ağlarsın. Şişelere
Ay yok gerçekten. Asla hiçbir şarkı gelmedi aklıma.
davası anlatsam ağlarsın.
Hı.
Şişelere deniz koy, gemiler batsın.
<clears throat>